Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünden beri biriktirdiğim bir hesap var. otuz üçe kadar çıktım kendimde. otuz iki tane kutusu var. Ee, burada da Jesse ile e, tabi savaş kutusu var. Dünkü videomu yirmi kişi izlemiş. Yani dört like. Az arkadaşlar, like atın. Yani bir şey olmaz like atmakla. Hem de e, şey daha e, yani otuz ikiye kadar bir sürü kutu açacağım. E, altın filan da var. Hemen e, başlayalım. İlk büyük kutu seksen altın. Aa, vermeyecek sandım. Poco. Yani idare eder. İyi kadar karakter çıkarsa arkadaşlar kasabilirim bu hesabı. Ya bir şey çıkmadı. doksan üç yazdı ama bir şey çıkmadı. Sanırım ellinin altında yazınca karakter veriyor. Tabi büyük kutularda. kırk üç verdi. Aa, vermemiş. Neyse. Bazen öyle oluyor. Bakın kırk beş. Aa, bilmiyorum arkadaşlar. Yani şeyi elliden aşağı verirse veriyordu sanırım. Açtım ben kutu altı yazdı. El Primo. El Primo'yu seviyorum arkadaşlar. O karakterle oynayabiliyorum. El Primo'yu daha çıkardık. Arkadaşlar bugün e, yani büyük kutulardan hiç şansım yok. Hiç karakter çıkmıyor. Baksanıza, şanssızlığın en önde gideni. Yani daha sıfır hesap bekliyordum açıkçası. Hemen devam edelim. Hızlı bir şekilde. E, bu arada çıkan karakterle de en son çıkan karakterle bir el oyunu oynayacağım. Bir kereliğine bu videonun sonunda oyun oynayacağım. beş yazdı. Bu hesabın şansı yokmuş arkadaşlar. Öbür hesaba Edgar da çıktı. otuz taş geldi. Yani direkt otuz taş oldu. Sonra onunla dükkandan bir tane büyük kutu alırız. Satın alabiliriz. elli enerjide kimseye basmayacağım. Hızlı açıyorum arkadaşlar. Bu ara ya bunun taktiği iki parmakla basarsanız oluyor. Bakın. Karakter çıktı. Jack çıktı. Güzel. Süper enderleri fullüyoruz. Ama çok geç çıktılar. Çünkü e, bitti yani. Mega kutu beş.
Yani hepsi e, büyük bir şey çıkmadı yani beklediğim. Yani herkese e, efso karakter falan çıkıyor. Bize öyle bir şey çıkmadı. E, isterseniz şeyle başlayalım. Yani bir tane şeyimiz kalmış. Bunu da El Primo'ya vereceğim. Hemen kaç dakika oldu? Daha üç dakika olmuş arkadaşlar. Ee, bir El Primo ile atalım.
El Primo!
El Primo'yu cidden seviyorum.
El Primo!
El Primo çok tatlı. Hemen e, El Primo ile de oynayacağım. E, artı diğer hesabımda mister P var sanırım. Onunla da oynayacağım. Çünkü video için bir sürü hesap açmıştım. Bazı e, kutu açılımları için filan. Yani şöyle bir yaklaşsam. Hayır hadi ne olur yaklaşayım hafif. Arkadaşlar bu El Primo'nun özelliği hem e, canını full, yani canı az gidiyor. Az gidiyor dediğim çok yani canı. Hem de şey e, adam yani elbet bir yerde eli yoruluyor, çekiyor elini. O yüzden duraksıyor. Öyle de indirebiliyorum. O yüzden El Primo'yu seviyorum. Bakın hemen sekiz bin dokuz yüz canı oldu. Hemen şunu da alayım. Hızlı bir şekilde bitireyim. Gel sen de gel. Bakın şimdi. O elbet bir kenarda duracak. Bakın dediğim gibi. Ama videoda olduğum için kasıyor. Hemen seni de bitireyim. Ulti atacaktım da neyse. E, ilk winimizi aldık. kırk taşımız olmuş. Hemen e, dükkandan şey alabiliriz. Bir tane büyük kutu alalım. E, şöyle şöyle bastım. otuz üç yazdı. Rosa geldi arkadaşlar. Yani gelmesi gerekiyordu yani artık enderler kullanmıyor. Evet, güzel oldu bu. Arkadaşlar taş, taş fiyatları bayağı pahalı. Hemen e, bir sürü hesap oluşturdum. Tabi Gmail'ler falan da çok. Çünkü o yüzden e, hangisiydi? Kutu açma ya full buradaydı. mister P sanırım bundaydı arkadaşlar. Biraz mister P oynamak istiyorum. Piyasa şeyi varmış. Bir de arkadaşlar e, güncelleme geldi. Günün kazananı da bunlarda arkadaşlar kupa gelmiyor artık. O beni çok üzdü. Bir de e, böyle olmuş ekranı. Sevdiniz mi? Ben hiç sevemedim. Daha alışamadım. Kötü olmuş bence ya. Eski ekran daha güzeldi. Ücretsiz büyük kutu var. Ama ücretsiz kutu varmış. Bir şey gelmez. Bakın buna çok şey çıktı.
Evet, yıldız yanımızda bir şey varmış. Yokmuş. Hemen geri çıkalım. Bir yer mister P ile oynayalım. P neredesi? Burada. Aslında şu... Tamam. mister P ile oynuyoruz arkadaşlar. altı dakika olmuş. Sanırım on dakikaya tamamlarım diye düşünüyorum. Ee, bir de videonun sonuna e, izlenme panelini de koyacağım. Kimse videolarımı izlemiyor. Yani e, abone olup izleyenlerin paneli var. Bazı e, onlarda yok. Yani izleyen, iz, abone olmadan izleyenler var. Baksanıza arkadaşlar, internet çok berbat oluyor bazen. Hadi hayır, öldürme öldürme öldürme, öldüremedi. Neyse öldürdü. Sorun değil. Sorun değil, sıkıntı değil. Tamam, iyi. Beşinci sezon gelmiş biliyorum. Buna mister P çıkmıştı. Bu hesap e, iyi yani. Şanslı da on taş eksik, neyse. Sorun değil. Hepsini de büyük kutu aç açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle ikinci Furkan'a girelim. Hemen devam edeceğim. Hayır, istemiyorum. elli taşı varmış bu hesabın arkadaşlar. Ve e, enerjiler varmış. Altın enerji altın. İnşallah karakter çıkar da şey yapmak zorunda kalmayız arkadaşlar. O enerjileri e, güçlü güzel bir karakter çıkarsa ona yani vermek zorunda kalırız inşallah. kırk yedi yazdı. Bu arada arkadaşlar hesap sanırım bug'a düştü. Çünkü normalde ellinin altında yazarsa bir şey vermesi gerekiyordu. Ee, kutuyu açalım. Video kaç dakika oldu? sekiz dakika olmuş. Ee, iyi güzel.
I like trees.
Aa, bunun, bu en şanslı hesabımız arkadaşlar. Hem de e, elli taşı varmış. Günlük ödül almayacağım. Abi on taş kalmış. Neyse. kırk ikide taş mı verecek? Hayır be, neyse uzakmış. Ama neyse e, şey alabilirim. Piper yetmiş dokuz altınmış. Kaynaklardan hemen otuz taşa vereyim. yüz elli artık hiçbir şey vermem. Yani video kapanışı yapamadım. Ya e, şey bir bildirim geldi, ona bastım. O yüzden e, Video kapandı.
¡Vámonos! ¡El primo!
Ee,
Wait a minute.
bugün güzel bir kutu açılımı yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Şunu silelim.